Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parfümlerimi paylaşacağım. Öncelikle Jasmila'nın parfümünü göstereceğim. Bunu Avon'dan aldım. Tam 39 liraya. Bunu o kadar çok beğenmiştim ki yani 39 lira verdim. Çok güzeldi gördüğünüz gibi. Daha sonra burada bunu da yine Avon'dan aldım. Ama ben bunu 25 liraya aldım Avon'dan. Kapağını özellikle çok beğeniyorum arkadaşlar. Bunun kokusu da güzel olduğu için kullanıyorum. Evet arkadaşlar, burada Semel God'un çok güzel bir parfüm var. Bunun kokusunu çok beğeniyorum ve yarıya indi kullana kullana tabi. Gördüğünüz gibi bu çok güzel. Şöyle. Burada arkadaşlar uzun ve deniz kokulu Dive'nin çok güzel bir parfümü var. Ve bu Dive'nin ben gerçekten de parfümlerini çok beğeniyorum. Çok güzel oluyor. Daha sonra ben şöyle size bir parfüm göstereceğim. Ama ben bunu çok sık kullanmıyorum. Çünkü arkadaşım bana hediye etmişti bunu. Ta Almanya'dan. Bunu da 30 liraya getirdiler. Gördüğünüz gibi. Baricade'nin. Bu Almanya'nın olduğu için pek fazla okuyamadım. Tabi. Gördüğünüz gibi böyle üçgen. Daha sonra Avon'un 29 liraya aldım. Çok güzel bir parfüm. Parfümün kokusundan çok hoşlandım. Çok güzeldi. Bunun için bunu aldım. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi Ert'ın çok güzel bir yine parfümü var. Bu da çok hoş. Bunu da yine Avon'dan aldım ve bunu bu sefer de 26 lira, 26 lira 99 kuruşta aldım arkadaşlar. Burada çok güzel yine kokulu bir parfümüm var. Bu parfüm gerçekten küçük ama etkisi büyük. Yani etkisi çok güzel bunun. Yani geçmiyor bir de. Yani buna almanızı tavsiye ederim. Çünkü bunun adı yazmıyor. Dolayısıyla. Daha sonra şeklini çok sevdiğim bir parfümüm geldi. Bunu kullana kullana yarısını indirdim. Gördüğünüz gibi. Ama bu çok güzel. Şeklini de çok beğendim ve bunu bir mağazadan aldım. Bunu 16 liraya aldım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şurada yine şöyle kare camdan çok güzel bir Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kokusu olduğu için ben aldım ama daha sonra bunu arada arada kullandım ve artık sıkılmaya başladım. Onun için artık kullanmıyorum arkadaşlar. Daha sonra böyle turuncu renkte olan çok güzel bir parfümüm var. Ben bu parfümü çok beğeniyorum. Arada sırada kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu ben Avon'dan aldım. Avon'dan da bunu bana ucuzlu fiyata verdiler. 11 lira. Burada da Life'nin çok güzel bir kokusu olan parfümü. Bunu da çok seviyorum. Bu 153 numara. Daha sonra geldi Emitor. Emitor'un parfümüne. Ben ilk başta mağazaya gittiğim zaman Emitor'un şeyini kokladım ve çok beğendim. Çok güzeldi gerçekten de. Daha sonra gene Camila'nın güzel bir parfümü. Ben yani neredeyse Camila'nın iki parfümü bende var arkadaşlar. Ama bunlar da çok zor bulunuyor yani. Hem de bunu arkadaşım bana hediye getirdiği için birazcık o da zor bulmuş. Böyle. Çok güzel bir parfüm. Bunu da çok fazla kullanıyorum. Daha sonra yine aynı. Bu da 153 numara. Gösterdiğim gibi. Bunu çok fazla anlatmama gerek yok. Çünkü bunu anlatmıştım zaten. Yine deniz kokan çok güzel bir parfümüm var. Hava Ina. Çok güzel bu da. Bu almanızı tavsiye ederim ve bunu ben Avon'dan aldım. Sadece 10 liraya. Arkadaşlar. Burada Dihes yaptığı çok güzel bir parfüm. Bu gerçekten de şeker kokuyor. Ben zaten şeker kokusuna bayılırım arkadaşlar. Bunu sadece 39 liraya aldım. Evet arkadaşlar, burada da yine çok fazla büyük krem var. Bunun adını bilmediğim için, ben de unuttuğum için, çok fazla kullandığım için artık şey oldu. Daha sonra buralarda da böyle çok güzel bir Al serisi. Çok güzel kokuyor. Daha sonra yine çok güzel kokan bir parfümüm var. Bunu sadece 40 liraya aldım arkadaşlar.
Daha sonra yeni olduğumu size göstermiştim zaten. Bunu çok seviyorum. Deniz kokulu. Burada da Happiness'in yaptığı bir parfüm. Ben bunu çok beğeniyorum. Çok güzel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da çok güzel kokan yine bir parfümüm var. Bu da şeker kokusu ve ben şeker kokusunu çok sevdiğim için bu da benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.